İskenderun'da gökyüzünden inen Noel Baba sahilde çocuklara oyuncak dağıttı. İskenderun'da yamaç paraşütçüsü İlker Özgüven, birçok sosyal etkinliklerde olduğu gibi yeni yıl öncesinde de Noel Baba kıyafeti giyerek Amanos dağlarından aşağı yamaç paraşütüyle atlayarak anıt alanına iniş yaptı.
Ben İskenderun Yamaç Paraşütü Pilotu İlker Özgüven. Bugün yılbaşına özel Noel Baba kıyafetiyle uçacağım. İskenderun semalarında olacağım. Anıt alanında gördüğüm çocuklara bir bohçam var. İçerisinde oyuncaklarımın olduğu. Onlara hediyeler dağıtacağım. Bunun içerisinde hediyelerim var.
Gökyüzünde Noel Baba'yı gören çocuklar şaşkınlıklar içerisinde yere inen Noel Baba'ya doğru koştu. Noel Baba kostümlü İlker Özgüven ise çocuklara oyuncak dağıtarak düşüncelerini dile getirdi.